Hey hey! Sabahleyin erken çifte giderken, aman aman, öküzün torbadan düşmüş gördün mü? Amanına yandım, amanın amanın amanına yandım. Tiridine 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 bandım. Bedava mı sandın, para gibi aldım. Çaldım sandın, görmeden aldım. Yallah yallah eşhedü billah.
Sevgili izleyenlerimiz, Havza ilçesinin Dereköy'e geldik. Burada kaz çevirmeyi sizlere bu bölümde göstereceğiz. Soğuk kış gecelerinin vazgeçilmez yiyeceği. Bu yöreye ait geleneksel bir yemek.
Evet.
Evet, bu işin üstadı var yanımızda. Şimdi bu kaz çevirme ile ilgili sizden bilgi almak istiyorum.
Evet.
Özellikle kış aylarında daha çok tüketilen bir yiyecek.
Evet.
Nasıl yapılır? Daha sonra kaz tiridi olarak halk arasında geçiyor ama bu kaz asmaymış. Bunun orijinal ismi bu değil mi?
Orijinali bu.
Bir anlatın bakalım izleyenlerimize.
Evet. Şimdi Ekim ayında başlar. Bu kastrit olayı Ekim ayında başlar.
Aha.
Mart'ın e, sonlarına kadar devam eder. Yaklaşık beş altı ay devam eder. Yani her gelen insanlarımızın burada görerek daha net bir şekilde gördükleri için şu anda işte kazlarımız da dönüyor.
Hı hı.
Orijinali, doğal olanı bu.
Doğalı bu.
Evet. Yani trit yapıyoruz yağından. Yağını böyle tavaya alıp yakarız. İnsanlara kesinlikle yani rahatsızlık vermez.
En önemlisi bu gazlar tamamen doğal ortamda beslenen değil mi?
Evet. Tamamen doğal doğal beslenen kazlar. Kendi aldığımız kazlar bile biz besiye atıp besleyerek öyle müşterilerimize hizmet sunuyoruz.
Kazı kesiyoruz.
Kazı kesiyoruz, evet.
Ondan sonra tüylerini yonuyoruz.
Tüylerini alıp tertemiz onu güzel bir hijyenik bir şekilde yıkayıp tekrar buraya halkımıza hizmet için sunuyoruz.
Şimdi peki e, kaz yağlı bir yiyecek ki şıpır şıpır da yağ damlıyor böyle tavanın altına.
Evet. Evet.
Şimdi bu yağ ile birlikte bulgur pilavı mı telleniyor daha sonra?
Şimdi e, bu yağla birlikte bulgur pilavı e, yağla beraber yapılıyor. Önce yine bulgur pilavı köy bulgurundan yapılıyor. Diğer bulgurlardan zaten olmaz.
En doğal olan köy bulguru. Yağlarız güzelce. Onun ekmeğini trit yaparız.
Hı hı.
Halkımız, vatandaşımız bizi bu şekil sevdi. Biz de halkımızı, vatandaşımızı severek ve isteyerek, gönülden arzu ederek bu işi yapıyoruz.
Kaç saatte pişiyor bu?
Yaklaşık ilk etapta iki saatte pişiyor. İkinci kaz verdiğimiz zaman ocağa bir buçuk saat. Daha sonra bir saate kadar düşebiliyor ısı derecesi yükseldikçe ocağın.
Hı hı. Bunun orijinali de bu ocaktır değil mi? Bacalı ocak.
Evet, or- orijinali bu. Bundan daha ötesi olmaz. En orijinali bu. Daha bir tahliti de olmaz.
Baya baya bir sıcak. Siz burada saatlerce elinizde bu sopayla değil mi?
Evet, sıcak. Çok sıcak. Saatlerce. Evet, elimizdeki sopayla her kazda dört olsun beş olsun bu bir tane ipe dört tane kaz da asıyoruz.
Aynen. Bu şekilde.
O da iki saatte çıkıyor.
Sevgili izleyenler, gördüğünüz gibi bu kazın bu noktalarına da kazın yağları bağlanmış ki böyle tamamen üst taraftan aşağı doğru e, yağ aksın.
Gerisi.
Bu yağ da bu etin daha yumuşak olmasını mı sağlıyor?
Daha lezzet ve yumuşak olmasını sağlıyor. Müşterilerimize kesinlikle geldiği zaman bu şekilde görürler yani. Görmediği zaman da o kaz yine sıcağıyla bu ocaktan inmiştir. Kesinlikle öyle olması gerekiyor. Biz o şekilde işimize devam ediyoruz Allah'ın izniyle.
Anladım. Kaz tridi dendiği zaman işte Havzalılar bu işte çok iddialı olduklarını söylüyorlar.
Evet. Doğrudur, evet.
Hatta bu kaz e, tridi günleri yapılıyor. Bunun gerçek orijinali böyle.
Gerçek orijinali bu.
Fırında pişerek bu olmuyor. O biraz aha,
Fırında pişerek, suda pişerek kesinlikle olmaz ve tat vermez, lezzet vermez.
o işin biraz
Ekmeğini yağlasan yine lezzet vermez.
biraz çakması oluyor.
O çakma yandan oluyor, olmuyor.
Acık da bavir.
Peki orijinalini nerede yiyeceğiz sevgili izleyenlerimiz, siz söyleyin.
Samsun Havza Dereköy Mahallesi baraj yolu üzerinde tüm insanlarımızı buraya bekleriz. Lezzet ve tat üzeri bakabilirler.
Çevir kazı yanmasın. Aman kızı yanmasın.
Gelmeden önce arasınlar.
Gelmeden önce burası yaklaşık gece gündüz açık ve randevulu çalışıyoruz biz.
Aynen.
Randevu almadan gelen kesinlikle kaz yiyemez.
<laughs> Kaz yiyemez. O zaman tele, telefonla arayacaksınız.
Burası bu şekil çalışan bir yer. Evet.
Ekranın altından geçen telefonla. Bu arada ben röportaj yapıyorum. Şurada beş dakika su tere battım. Aman Allah'ım, Allah size kolaylık versin.
Allah razı olsun, sağ olun. Ben teşekkür ederim size.
Acık da bavir, biraz da oğa vir. Çevir kazı yanmasın, aman kızı yanmasın. Acık da bağ biraz da oğa vir. Canı kaymak isteyen cebinde manda taşır. Canı kaymak isteyen cebinde manda taşır. Bulguru yağı bulan çorbasını kaynatır. Ya bulamayan gariban omuzunu oynatır. Acık da bağ, biraz da oğa ver. Çevir kazı yanmasın, aman kızı yanmasın. Acık da bağ, biraz da oğa ver. Ayağında yok postal, başına giyer püskül. Ayağında yok postal.